Herkese merhabalar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere telefondan Excel tablo oluşturma işlemi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Öncelikli olarak arkadaşlar, Excel tablosu oluşturabilmeniz için doğal olarak Excel'in yüklü olması lazım. Zaten Samsung cep telefonlarında bu uygulamalar yüklü geliyor. Bakın, Excel'e tıklıyorum ve açıyorum arkadaşlar. Sağ tarafta yer alan artı işaretine tıklıyorum. Nereye kayıt edilsin diyor. OneDrive, internet üzerinde Drive dosyanız. Burada örnek veriyorum. Bu cihaz diyoruz. Bakın, burada size nasıl bir çalışma kitabı oluşturmak istediğinizi soruyor. Boş mu olsun, listeli mi olsun? Örnek veriyorum şu şekilde bakın, görevler mi olsun, tablolu mu olsun, hangi şekilde oluşturmak istiyorsunuz? En basit halini seçelim. Tamam diyoruz. Bakın arkadaşlar, burada tabloyu oluşturdu. Tablo oluşturma işlemi bu kadar. Buradan örnek veriyorum, bu şekilde aynı bilgisayarda olduğu gibi seçebiliyorsunuz. Bu alt kısımdaki oka tıkladığınızda farklı özellikler geliyor. Örnek veriyorum, tablo oluşturacağız ve içerisine notlar yazacağız. Bakın şu şekilde kenarlıklar oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar kolayca. Birleştirip ortalayabiliyorsunuz. Yani şu şekilde bakın ne oldu? Tek bir sütun haline geldi. Sola sağa yaslayabiliyorsunuz tablo oluşturduktan sonra. Yani istediğiniz her işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Buraya bir şey yazmak istiyorsanız da ister buraya tıklayarak yazabilirsiniz. İsterseniz de buraya tıkladıktan sonra bakın buraya metin veya formül girin diyor. Buraya yazabilirsiniz. Formül yazmak istiyorsanız biliyorsunuz ki eşittir koyup ondan sonra örnek veriyorum işte düşey ara her neyse yazıp sağ taraftaki yeşil tıka basmanız gerekiyor. Bu videomuz bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.